Evet.
Hocam e, programın başında size bir soru sormuştum. Bir
Biraz yaklaştırabilir miyiz? Şey?
Pascal'la alakalı bir soru sormuştum. Pascal'ın kumarıyla alakalı. Şimdi yine bir başka bir bilim insanı hakkında soru soracağım. Pascal'ın bahsinde size sormuştum. Pascal'ın düşüncesi de e, Tanrı'nın varlığı ve yokluğu hakkında bir düşünceydi. Demişti Tanrı'ya yoksa ya varsa. Şimdi daha Tanrı'dan ziyade dinle alakalı bir soru bu. E, şimdi soracağım soru. E, benim çok sevdiğim, yani hayatını beni çok etkilediği bir bilim insanı var. Kişilik olarak değil, hayatından çok etkilendiğim bilim insanı araştırmıştım. Kurt Weiss diye bir bilim insanı. Bu bilim insanı küçüklüğünden beri dini öğretilerle büyüyor ve yaratılışçı, e, evrimi reddeden bir bilim insanı. Harvard P H D'si var ve çok zeki, çok parlak biri olarak görünüyor. Aynı zamanda jeoloji dalı. Ondan sonra bu adam bir gün İncil'den e, kendi bilim insanı olarak bulduğu bulgularla bilimle İncil'in çelişen kısımlarını İncil'den kesiyor. Ve ondan sonra fark ediyor ki elinde çok bir şey kalmıyor. Ve daha sonra bu adam diyor ki ben bu şartlar altında bilime devam edemem ve çok dindar, e, kendini dine veriyor bir anda ve bilimle ilişkisini kesiyor.
Mikrofonu bir tutabilirsek.
Evet.
E, peki bizim dinimiz olarak bizim dinimizin e, bilimle ilişkisine, bilimle e, olan ortak yönlerini veya çelişen yönleri var mı? Size bunu sormak istemiştim.
Evet. Şimdi Kur'an'ı e, her gün okuyan biriyim. Yani başından sonuna da, yani kaç kere okudum bilmiyorum. Yani defalarca okudum. Yani ateistlerin bütün itirazlarını da duymuşumdur herhalde. Yani pek e, yani ateist sitelerden bir şeyler duyduğumda kolay kolay artık aa yeni bir şey duydum, bunu hiç duymamıştım diyebileceğim bir şeye rastlamıyorum. Yani ateistlerin iddialarını gayet iyi bilen biriyim. E, şunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yani Kur'an'da bilime aykırı hiçbir şey yok. Vardır diyen varsa ben hodri meydan diyoruz. Her zaman için cevabını vermeye hazırız. Ama buna karşı bilimle uyumlu şey var mı dersen tabii çok var. Yani hani buradaki program biliyorum az vaktimiz kaldı, onları anlatmaya gerek yok.
Evet, bir dört dakikamız var hocam.
Ama mesela Big Bang ile ilgili demin anlattıklarımız işte onlardan biri. Anne rahmindeki oluşumu Kur'an'ın anlatışı, yani detayına girmeyeceğim, onlardan biri. Denizlerle ilgili Kur'an'ın anlattığı, denizlerin altından, karanlıktan, dip dalgalarına kadar onlardan biri. Yani buna benzer Kur'an'da peygamberin dönemindeki bir e, insanın kafadan atarak tutturması mümkün olmayan, hatta bir topluluğun bir yere gelerek e, bilmesi mümkün olmayan birçok şey var. Ve bütün bunların hepsi tek bir kitapta geçiyor. Kur'an'da geçiyor. Yani hem astronomiyle ilgili işte evrenin her şeyin bir arada olup ayrılması gibi şeyler. Hem mesela derin denizlerin altının kapkaranlık olduğuyla ilgili izahlar. Hem anne rahminde alak aşaması, işte bir rahim duvarı nasıl tutum aşaması geçirildiğini söyleyen aşamalar. Hem e, mesela Kur'an benzetme yaparken göğe yükselmeyi e, Sanki göğe yükseliyormuş gibi mesela insanın göğsün daralacağını söylüyor.
Göğsün daralması.
İşte yani Torricelli on yedinci yüzyılda basınçla ilgili ölçümleri buluyor. Ve biz de biliyoruz ki, ki daha evvel Peygamberimiz döneminde bildiğimiz kadarıyla hiç kimse gökyüzüne bir yükselip de gelme gibi bir imkana sahip değil. Yani balon da yok, uçak da yok. Ama benzetme çok yerinde. Niye? Çünkü göğe yükseldikçe basınç da azalıyor, oksijen de azalıyor. Ve bu azalmaya bağlı olarak gerçekten nefes almakta zorluk çekeriz ve damarlarımız, akciğerlerimiz zorlanır ve gerçekten göğsümüzde bir daralma, bir sıkıntı olur. Bak mesela orada Kur'an'ın bir benzetme yaptığında ne kadar bir incelik var. Şimdi buna benzer sayabileceğim Kur'an'da çok incelik var bununla uyumlu olan. Ve birçok ayrı alanda var. İşte burada oksijen veya basıncın göğe yükseldikçe azalması ile ilgili bir durumdan kaynaklı var. Öbür tarafta dediğimiz gibi hani evrenin başlangıcı, denizlerin altı, anne rahmi gibi. Yani birbirinden çok çok ayrı alanlara Kur'an göndermeler yapıyor. Ve bunların hiçbirinde bir yanlış çıkmıyor. Ha, bunun bir açıklaması bence Kur'an'ın kendi iddiasının doğru olduğunu kabul etmek. Çünkü Kur'an Allah'tan olduğunu kendisinin söylüyor. İnsanlar ve cinlerin hepsi bir araya gelseler onun bir benzerini oluşturamayacaklarını söylüyor. Ve bunun aksini söyleyenlere de çok güzel meydan okuyor. Diyor ki böyle mi diyorsunuz? Haydi bunun benzeri bir sure getirin. Bir yerde on sure diyor, haydi benzeri getirin. Bakara suresi de haydi benzeri bir sure getirin. Ama madem ki uydurulabilir diyorsun.
Ya da bir deliliniz varsa onu getirin diyor.
Hadi getirin. Benzeri bir sure oluşturulmuş diyor. Yani bu kadar kendine güvenle e, meydan okuyor ve ben bu meydan okumanın çok yerinde olduğunu ve gerçekten de onun bir benzerinin oluşturulamayacağını, yedinci yüzyılda e, yazılmış Kur'an'ın kendi dönemindeki başka kitaplarla, kendinden önceki kitaplarla, kendinden bin yıl sonraki kitaplarla mukayese edildiğinde arasındaki farkın anlaşılacağını düşünüyorum.